Herkese merhaba değerli dostlar. Ulusoy Un'la ilgili şöyle kısa bir takas ve teknik çalışması gerçekleştireceğiz. Hisse senedi bilançosu oldukça iyi gelmesiyle birlikte şu anda mevcut piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı da 1.8'e kadar gerilemiş oldu. Hasılat neredeyse 20 milyar seviyesine kadar ulaştı. Bu oldukça iyi. Gıda konusundaki sıkıntılar ve önümüzdeki dönemde tahıl olan ihtiyaçlarının daha da artması beklendiğinden şirketin iş bağlantıları ve Söke Un sayesinde oldukça değerine değer katması ve özellikle öz kaynak tarafında artışın devamını bekliyor olacağız bu sene içerisinde. Şirketin şimdi tekniksel bazı verileri var ama bizim için önemli olan bazı noktalar var. Hisse için oldukça önemli. Piyasamızda hacim düşük, çok düşük, oldukça düşük. Bu da rahatsız edici dalgalara sebep oluyor. Yatırımcının tetikte beklemesine sebep oluyor ve dalgalanmalar daha büyük oluyor bu yüzden. Yurt dışı piyasalarda herhangi bir sıkıntı yok. Öncelikle isterseniz şöyle yüzeysel olarak birazcık göstereyim. Gördüğünüz gibi hafta başından beri yurt dışı özellikle çok düzgün bir seviyede pozitif seyirde. Deutsche Bank'ın stresi atılmış ve gördüğünüz gibi VIX endeksi de 20.93'e kadar gerilemiş. Oldukça piyasanın risk iştahının yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yatırımcıların birazcık daha piyasalara yöneldiği ile ilgili önemli işaretlerin başında gelmekte. Ama bizim borsamızda oldukça riskli bir noktadayız. Bu videonun sonuna ekleyelim isterseniz çok bulandırmadan videoyu. Şöyle bizim şu aşağıda görmüş olduğunuz kırmızı şu çizgimiz 2021'in Haziran ayından beri gördüğünüz gibi çok önemli destek ve direnç olarak çalıştı şimdiye kadar. Ve şu an bu noktaya çok yakın bir noktada. Ya buradan tepki verecek hisse senedi ya da bu bölgenin altında kar satışının önemli oranda artması beklenebilir. Yani şu görmüş olduğunuz çok önemli pivot noktaları dediğimiz trend çizgilerin üzerinde kalan hisse senedi görüntüsü birçok hisse senedinde var. Yani bu bölgenin altına bu hisseler geri düşerse emin olun satış trafiği birazcık daha hızlanır. Yatırımcıların algısı birazcık daha bozulur. O yüzden endekste 4700 bölgesi çok önemli hale geldi şu anda. Biraz sonra göstereceğim. Şimdi bu hissemizde gördüğünüz gibi şu an bu bölgeden test almış durumda. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Çizgiler kafanızı karıştırmasın. Hisse senedi şu anda 26,5 seviyesinden kapandı. Burası seans içinde sık sık ziyaret edilen, daha öncesinde direnç olarak çalışan bir bölge. Bu yüzden bizim için önemli bir bölge ve hisse bu bölgede oldukça rahat tutunabildiğini gördük. Ve bu bölgenin altında 26 TL bizim için artık çok önemli bir pivot noktası. Bu bölgenin altında hisse senedinde kar satışı artık kademeli olarak ilerlemeye başlayacak. Ve ilk etapta 24 bölgesi, burası tutunmazsa artık 20 bölgesine kadar hisse senedinde sarkma gerçekleşebilir. Yani bu hisse senedi 26'ya düştüğü zaman 24 bölgesine kadar sarkma ihtimali oluşabileceğinden hisse yeniden en azından 1-2 günlük 26'nın üzerine yeniden oturmadan pozisyon arttırmamak gerekiyor.
Bu yüzden hisse senedi ile ilgili bu bölgelere mutlaka dikkat edelim. Borsanın genelinde bir düşüş olabilir. Bu yüzden hassas bir noktadayız. Yatırımcının algısı kötü yönde. Zaten zarar ettim, bu hissede bekleyeyim düşüncesi hakim olmasın lütfen. Bazı yerlerde azaltım yapmak oldukça bizim için önemli olabilir yatırımcılarımız için. Hisse senedinde eğer 26 bölgesinden endeks yurt dışına paralel olarak birazcık toparlama güdüsüne dönüşebilirse, eğer en azından 5060 seviyesinin üzerine çıkabilirsek bizim için kısa vadede bu hisselerin hepsinde bir tepki hareketi oluşacak. İlk etapta şurada görmüş olduğunuz turuncu çizgiye kadar ilk etapta daha önce test ettiğimiz nokta yani 28 bölgesine kadar tepki verebilir hisse. Bu bölgenin üzerine aşması için endeksimizin kesinlikle 5060'ın üzerinde olması şart, bilginiz olsun. Yoksa bu buradan tekrar bir kar satışı gelip aşağı kanalı test etme ihtimali doğacaktır. Hissemiz yaklaşık biliyorsunuz 2,5 milyon lot civarında hisse geri alım programı açıklamıştı. Bu yüzden şöyle kontrol edelim isterseniz takasında da kısmi olarak çok ciddi satış alış olmasa da şöyle bu hafta genelinde 4 günlük işlem süresinde hisse senedinde iş yatırımın yani hakim ikinci oyuncunun tahtada satışını devam ettiğini görüyoruz güçlü şekilde ama hisse geri alım programının devamı ve hissenin ana takaslarındaki görüntünün hala pozitif seyirde kalması bizim için önemli. Gördüğünüz gibi Citibank'ın son hafta itibariyle 320 bin lot civarında sınırlı bir alımı var. Şöyle aylığa baktığımız zaman da ilk 5 kurumun en iyi işlem yapan kurumların genel itibariyle kendi arasında paslaştığını görüyoruz. Çok ciddi bir lot farkı değişim yok. Ama Citibank'ın son haftada almış olduğu lotun ay içindeki en iyi lot pozisyonu olduğunda tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani hisse 26 bölgesinden destek bulabiliyor. Şöyle son 3 aylık veriye baktığınız zaman da hisse geri alım programıyla devam eden hisse alışlarının görebiliyorsunuz. Deniz yatırımından alınıyor genellikle galiba. Şu anda da hissede son 3 aylık veriye baktığımız zaman ilk 5 en iyi işlem yapan kurumda 500 bin lot gibi fark olsa da ilk 10 kurumda gördüğünüz gibi genel itibariyle 15 kurumda da bunların genelde kendi arasında paslaşmayla geçtiğini görüyoruz. Yani hisse senedinde takaslarda ciddi miktarda bir mal bozulması gözükmüyor. Bu yüzden hisse piyasaya paralel hareketini sürdürecek demektir. Yani endeks 4700 bölgesine aşağı yönde geçecek olursa bu hisse senedi de bu 26 bölgesinin altında hızlanarak 24 ve 20 bölgesine kadar devam edebilir. Bu yüzden lütfen bu 26 bölgesine lütfen dikkat edelim. 26 bölgesinin altında hisse senedinde dediğim gibi 25 ve akabinde 24 seviyelerine kadar hissede sarkma gerçekleşebilir. Bu bizim için çok önemli. Ama yine beklentimiz yönünde piyasa şu an olması gerektiği gibi, yani Ocak ayında biliyorsunuz çok acayip ayrışmalar olmuştu piyasada yurt dışından. Kendi dinamiklerimizde de çok gözle görülür bir terslik olmamasından kaynaklı. Eğer buradan bir dönüş olursa piyasamızda 28 bölgesini test etmesini bekliyoruz. Akabinde hisse senedinde kısa vadede 30 TL bölgesine kadar 28'i geçerse devam etme olasılığı yüksek olacaktır. Şöyle kısaca videoyu kesmeden endeksin de sizin için daha önce önemli olduğunu teyit ettiğim bölge var.
Geçtiğimiz günlerde endeksin hareketiyle ilgili bu kanalda bir analiz yapmıştım. Onu izlemediyseniz mutlaka izlemeye çalışın dostlar. Çünkü hem dolar tarafında bizim için önemli hem de diğer taraftan seçimle ilgili oldukça ilginizi çekecek şeyler paylaşmaya çalıştım. Şu an gördüğünüz gibi 4770 bölgesi genel itibariyle bizim piyasamızda Ocak ayından beri böyle çok anormal işlemler olduğunda bu bölgeyi test ettik. Gördüğünüz gibi uzaklaşamıyoruz da yükselemiyoruz da bu bölgede gidip gidip geliyoruz. Buradan geçtiğimiz gün tekrar destek aldık bu bölgeden. Şuradaki daire işaretlerini görüyorsunuz. Bunlar da aşağıda bakın iğneler var. Bunlar belirli belirsiz iğneler oluştu. Tam bir dönüş noktası yok ama genel itibariyle bölge olarak baktığımızda 4700 bölgesine işaret ettiğini görüyoruz. Bu bölgeden gelen görmüş olduğunuz bu yeşilin bugün de yeşil olması bizim için 5060'ın üzerinde bir kapanış olma ihtimalini arttırmıştı bu hafta. Ama seansın devamında hacim çok düşüktü zaten bugün gene. Bir gün öncekisinden de düşüktü. Hacim son dakikalarda birazcık yükselse de gene benzer bir kapanış geldi hafta başından beri. Gördüğünüz gibi şu işaret bizim için rahatsız edici oldu ve endeksin 4800'ün altında kapanışı muhtemelen piyasada daha sert düşüşlerin oluşma ihtimalini doğuracaktır. Bunu gerekçe olarak gösterebileceğimiz herhangi bir şey yok bizim piyasamızda. Ama şöyle baktığımız zaman bugün de birçok hisse senedinde özellikle öğleden sonra info üzerinden çok satış geldi. Bu satışların da büyük bir çoğunluğu karşılanmadığı için bankalar nezdinde kar satışlarının hızlandığını gördük. Şimdi hisse senetlerinde piyasamızda bizim için kapanış değeri oldukça ilginç bir nokta oldu. Yine destek seviyesinden oldu ve en yüksek 5000 seviyesini 00500 bölgesinde gördükten sonra buradan bir kar satışı gelmiş gözüküyor. Yurt dışında problem olmadığı için yarın da cuma olma riskinden dolayı kar satışı bizim için riskli yarın. Bu hafta oldukça önemliydi çünkü. Eğer yarın tekrar bir yeşil üretebilirsek en azından 5000 seviyesinin üzerine atma ihtimalimiz oluşursa bizim için çok iyi olur. Umudumuz bu yönde. Ama dediğim gibi bakın bu kırmızı çizgi bizim için çok değerli. Hisse senetlerinde zararda bile olabilirsiniz ama bu kademenin altında BIST'in nereye gideceğini şu an için size kimse izah edemez. Yani buraya gider, buradan döner. Yani bu çok riskli olacaktır. Çünkü yatırımcılar gördüğünüz gibi buradan her zaman piyasanın destek aldığını bildiği için bu kademenin altında piyasada bizi çok riskli şeyler bekliyor olacak. Yani bayağı gözlerimiz bağlı olacak bu bölgenin altında. Neden düştüğünü bilmiyorduk biliyorsunuz. Ocak ayında çok ciddi dalgalanmalar oldu. %20 düştük. 10 gün içinde %18 yükseldik. Sonra tekrar %25 civarlarında düşüş oldu. Ve bunlara bir gerekçe gösterememiştik o zaman. Bu yüzden piyasamızda yurt dışından apayrı bir işlemler gerçekleşebilir. Bu yüzden bizim için önemli olan bölgeleri özellikle takip ettiğiniz hisse senetleri bakın sadece illa bu kademeler değil. BIST hareket halindeyken bu dalgalanmalarda dipte olup da çok fazla değer kaybetmeyen hisse senedi de var. Bu yüzden elinizdeki hisse senetlerinin ana pivot noktalarını az önce gösterdiğim ULUUN gibi mesela önemli pivot noktalarını satıcıların artma ihtimalinin beklendiği noktalardan bahsediyorum.
Lütfen buralarda kar seviyenizi, stop noktalarınızı mutlaka belirlemeye çalışın ki bu olası ihtimalde, bu düşüş ihtimaline karşı kendimizi birazcık sigorta edebilelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Önümüzdeki dönemde seçimi kim kazanırsa kazansın piyasada iyi şeyler olacak. Bu enflasyonist ortamda %60'ın üzerinde zaten bir enflasyon kazancımız olacak hisse senetlerinde, değerlemelerden de kaynaklı. Bu yüzden moralinizi bozmayın. Bu dönemler geçip geçecek. Ama piyasa dalgalanırken hisse senetlerinde çok fazla yer değiştirmeye çalışmayın. Kendinize birazcık sahip çıkın. Çünkü bu dalgalanmalarda galip çıkma ihtimaliniz çok düşük olacaktır. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.